Dünya sadece insanların değil, kediler, kuşlar, köpekler, çünkü sadece insanlar için yaratılmamış. Onlar da bizim dünya dostlarımız ve onlara ne diyoruz? Allah'ın dilsiz kulları diyoruz. O nedenle barınaklar bunun için kurulmuştur. Sokakta gereğinden fazla olan köpekleri toplamak, kısırlaştırmak, sahiplenmek isteyenlere aynen ücretsiz olarak buradan köpek vermek, sade para almamak değil, üstüne mama ve para vermek. Ve köpeklerimizi sadece mama ile besliyoruz. Hani öyle kuru ekmek, küflü gıda, yemek artı filan değil. Çünkü hasta oluyorlar. O nedenle bırakın uyutmayı, en güzel şartlarda beslenmesini bile yapıyoruz.